Şimdi Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan gelen bu hadise dayanarak Peygamber Efendimiz sekiz rekatın dışında teravih namazı kılmamıştır. Peki on bir nereden geliyor? üç rekatta vitir namazı olunca ne olmuş oluyor? Bu sayı on bire çıkmış oluyor. Bu konuyla ilgili e, İbn Abbas'tan gelen bir rivayet var. İbn Abbas diyor ki Peygamber Efendimiz kimisinde yirmi rekatı kıldırdığı ifadesi var. Kimisinde münferiden tek başına Peygamber Efendimiz kıldı ifadesi var. Fakat İbn Abbas rivayeti.
İbn, İbn Abbas rivayet.
Fakat bu
Mutlaka İkrime vardır.
e, Ebu Şeybe e, bin e, şey, Osman var ki zayıf bir ravidir. İtimat edilmeyen bir ravidir. Ama ne yazık ki bu konuda en çok buna itimat edilmiştir. Mezhepler de buna dayanmıştır. Bunu şey yapmıştır. Ve özellikle de İmam Şarani'nin şu kitabını esas almışlardır. Keşfül Gumme'de de bu, diğer kaynaklarda da Beyhaki'nin Sünen'de yer alıyor. Fakat e, Keşfül Gumme e, ki İmam Şarani bilirsiniz, birçok şeyler vardır. Şimdi diyor ki bu zat bu eserinde e, benim bu kitabım diyor, bunu şeyde de görürsünüz, e, Said Nursi'de de görürsünüz. Benim diyor Risale-i Nur isimli eserlerim Mehdi geldiği zaman onun programı olacaktır. Ondan dört yüz sene önce gelen Ke, e, Keşfül Gumme'nin yazarı ki tabakatı var, birçok eserler var biliyorsunuz. E, Şarani bu kitabı için benim bu kitabım diyor e, şeyin e,
Mehdi'nin şeyi.
Mehdi'nin programı olacaktır diyor. İşte ben, ben diyor ve semmeytu bi işareti ba'dil fukara es-sadikin bi keşfil gumme an cem'il ümme. Bazı sadık fakirlerin, burada fakirden kasıt e, işaret verin, Hint fakirlerinin <laughs> e, onların işaretleriyle ben bunu Allah'ın rızasını güderek şey yaptım.
Hint fakir, Hint fakiri.
E, Allah işte yazarını, müellifini, dinleyenini, bakanını e, mükafatlandırsın. Ve kad beşşereni el hatif aleyhisselam.
Kim o?
Cebrail aleyhisselam'ı kastediyor. Bana diyor Cebrail aleyhisselam haber verdi. Bi bekai hazel kitap ila ila hurucil Mehdi aleyhisselam. Mehdi aleyhisselamın çıkacağı zamana kadar bu kitap çıkacak. Liyentefi'a bihi ashabuhu. Ashabı ondan yararlansın. Ve yestagnune bihi an muracaatil Mehdi aleyhisselam fi ekseril umuri diniye. Fennu aleyhisselam idâ haraca yerfeul hilaf vel aratiye devam ediyor.
Yani Mehdi'yi rahatlatmak için yazılmış bir kitap.
Evet, Mehdi'yi rahatlatmak için yazmış olan bir kitap.
Gelince şaşırmasın ne yapacağını.
Yok yani çok sıkıştırmasınlar diye.
Evet. Şimdi
Kendine adı Mehdi olsun, niye bu kitabı muhtaç olsun ki?
Tabii ki yok zaten büyük, çok büyük bir ihtimalle Mehdi benim demiştir arkasından. Çünkü Said Nursi de O beklenen büyük Mehdi benim diyor.
Yani her ne kadar şey söylemiyorsam da diyor sağ cebime koyun şeklinde falan.
Yok, açıkça söylüyor Said Nursi yani.
Onu, o, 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 evet.
Yani bir beklenen Mehdi o. Bir de bu Şarani'nin tabakatında mesela şey var.
Tam evet.
Diyor ki işte velinin şartlarını sayıyor. yirmi tane şart var. Şimdi onlar, o şartlardan bir tanesi evvelin hakim olması, ahirin hakim olması. Bunlar ayrı ayrı şartlar. Evvelin hakimi, ahirin hakimi, evveli ve ahiri olmayanın hakimi olacak. Yani Allah'ı da hakimiyet altına alması gerekiyor.
Evet.
Bütün her şeye, yani Allah kendisi oluyor. Haşa. Bu, böyle bir insan bunlar.
Bu rivayette bunun yeri neydi hocam?
Şimdi, yani ne yazık ki e, yani sahih e, altı hadis kaynağında bu hadis yok.
Bunu esas almışlar mı diyor.
Sünen-i Beyhaki'de geçiyor ve e, bilhassa mesela Kamil Miras'ta, Tecrid'de aynı şekilde bunu görüyoruz. Birçok fıkıh kaynaklarında yeni yazılan eserlerde olsun, eski eserlerde olsun Şarani'yi referans gösteriyorlar.
Yani Şarani göstererek
Çünkü diyor Şarani gibi müdakkik, muhakkik olan birinin el, e, almış olduğu ve bunu fıkıh esasına göre kitabını şey
belli canım. Her, her.
Bizim için de yeterli sebep.
yapmıştır diyor. Dolayısıyla ve o da diyor ki ben bu kitabımı tamamen hadislere dayandırarak ve buraya aldığım hiçbir hadis tenkide tabi değildir. Hatta burada gene öyle bir ifade geçiyor ki benim bu şey bir hadis gösteriyor. O hadise göre eğer bir şey duyduğunuz zaman benim ağzımdan rivayet edilen o sizin aklınıza uygunsa, size kolaylıkla anlaşılabilir bir şekilde kabul edilebilir bir durum arz ediyorsa bilin ki o hadis benimdir. Onu reddetmeyin. Oysa ki bu uydurmadır. Hemen hemen birçok o, mutasavvıf olsun veya e, sıradan kimseler, ilimle pek şey olmayan insanlar olsun, bunu hadis diye delil olarak alıyorlar ve dolayısıyla her ne kadar peygamber söylememiş olsa da bu Hazreti Peygamber'in de söylediği gibi akla mantığa aykırı değildir. O halde bu Resulullah'ın söylediği bir ifadedir. Ben diyor hadisleri bu ölçüyle aldım diyor. Burada zaten.
Hangi akıl, hangi mantık tabii.
Evet.
<laughs>
Ve baktığınız zaman hadisler bütünüyle olmasa da yüzde bilmem ne kadarı zayıf ve uydurma olan rivayetlerdir. Kaldı ki mesela ben diyor en çok e, dayandığım kişi e, İmam-ı Suyuti'dir. Oysa ki İmam-ı Suyuti e, El, el, El-Alül Masnu'a fil Ahbaril Mevdu'a adlı eserinde e, Daha öncekinde mesela Cami-i Sagir'inde sahih dediğini orada çok rahatlıkla mevzu diyebiliyor. Tedrib-ü Ravi'de o kadar çelişkili şeyler görüyoruz ki ki ben bunu Uydurma Hadise kitabında da dile getirdim. Dolayısıyla bu insanlar sadece şunu şey yapıyorlar. Nasıl olsa bizim özellikle de bir de işin tasavvufi yönü ele alındığı zaman millet bize bu şekilde olanlar gözü kapalı olarak inanır.
Onlar halletmişse bizim
Dolayısıyla biz ne söylersek aynen kabul edilir. Ve o şekilde bizim kitaplarımız da haşa Kur'an ve sünnetin önünde bir kitap olarak kabul ediliyor.
Maalesef.
Yani ölçü bu olduğundan e, kaynak olarak da bunu veriyorlar. E, eski ulema her ne hikmetse bu şekilde e, ki sıkıntıları, şeyleri çoktur. Mesela e, Rabbim taksiratını affeylesin. Hepimizin bildiği, birçoklarımızın da evinde olan e, büyük İslam ilmihali var mesela Ömer Nasuhi Bilmen'in. E, bence bir eve, kanaatim olarak söylüyorum, bir eve girmemesi gereken bir ilmihaldir. O kanaatteyim olarak. Şimdi orada e, diyor ki Kadir Gecesi ile ilgili olarak şöyle ki Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesine tesadüf ediyor. Kur'an-ı Kerim bu geceden itibaren e, Resul-i Ekrem Efendimiz'e nuzul olmuştur diyor. Deniliyor ki Kadir namazının en azı iki rekat, ortası yüz rekat, en çoğu da bin rekattır. Efendim e, işte yüz rekat kılındığında şu kadar şunlar olmalı, şunlar şu sureler, ayet, ayetler okunmalı. Yüz rekat kılındığı takdirde her rekatında Fatiha-i Şerife'den sonra İnne Enzelna suresi üç kere de İhlas Sure-i Cellesi okunup her iki rekatta bir selam verilmeli diyor. Şimdi delil olarak e, pek kuvvetli olmamakla beraber işte asıl maksat bu geceyi mümkün olduğu kadar ihya etmek. Peki kuvvetli olmayan bir delili siz e, millete kuvvetliymiş gibi sunarsanız, dayatırsanız bu namazın da önüne geçer, farzın da önüne, önüne geçer E, ve bu şekilde bir sıkıntıyla karşı karşıya kalırsınız.
Zaten geçmiş.
Hocam e, Moda'da bizim müezzin vardı rahmetli Fatih. Annesi duymuş.
İstersen konuyu değiştirmeyelim Abdurrahman Hoca.
Duymuş, değiştirmeyeceğim.
Devam etsin gitsin de.
Duymuş. Gece başlamış Kadir Gecesi'nde namaz kılmaya. iki yüz rekat kılmış. Sonunda demiş ki avamdan birisi. Allah böyle bir din indirmemiştir demiş. Ne bir rekat kıl.
kıl kıl bitmiyor mu?
Evet. E, şimdi e, bu şeyden sonra e, Buhari teravih namazıyla ilgili asmış olduğu başlıkta diyor ki şöyle bir başlık atıyor. Nafile bir ibadet olan teravih namazını kılmak imandandır. Başlığı bu başlıkla.
Ne?
Nafile bir teravih, e, nafile bir ibadet olan teravih namazını kılmak imandandır.
Teravih imandandır.
Yani müminin yapacağı bir görevdir anlamında söylüyor zannederim. Böyle bir başlıkla e, şeyi ele almış.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, asr-ı saadette e,
Evet.
evet Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem asr-ı saadette hayatında üç defa bu namazı kıldırmıştır. E, ve her kıldırışında da birinci gece diyelim ki şu kadar ise ikinci gece biraz daha cemaat artmış, üçüncüsünde daha artmış, dördüncüsünde mescidi alamayacak derecede çoğalınca Hazreti Peygamber çıkmamış. Ve bu defa acaba uyudu kaldı mı düşüncesiyle öksürmeye, as-sala as-salah, namaz namaz diye seslenmeye başlamışlar. Hazreti Peygamber sabahleyin çıkıyor ve diyor ki sizin akşamki halinizi gördüm, iştiyakınızı gördüm fakat aşırı derecedeki bu arzudan dolayı endişem o ki bu namaz size